Kabus Gamingtr'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar bir ders videosundayız arkadaşlar. Bu videoda ne mi var? Nasıl çok güzel ve ama gerçekten çok güzel bir intro ama ve çok basit bir şekilde nasıl yapılacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay, Cantasia Studio sekizde yapacağız bu introyu da. Umarım sesim falan her şeyim iyi geliyordur. Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar ilk önce videonun altında vereceğim linke basarak şu dosyayı indireceksiniz, tamam mı? Ee, işte burada audio ve render var, tamam mı? Bu audio kullanacağınız ses. İşte bu ses, bu da render yani görüntüsü. İşte bu intro yapacağız arkadaşlar, sesiyle falan güzel bir intro olacak. <clears throat> Şunları bir hemen ben şuraya atıp şöyle render audio deyip sonra Cantasia Studio sekize bunları atın böyle ikisini sadece. Sonra Cantasia Studio sekize gelip import media'ya basarak arkadaşlar masaüstüdür. Masa üstünü bulun şuradan. Sonra da o attığını da bu değil lan şu ha. Audio'yla şu e, import media'ya tekrar basıp o render'ı bulun arkadaşlar. Ha, nerede lan? Aa, render yok. Bu mu? Buydu herhalde. Bu bu aynen bu. Tamam işte e, bundan bir önceki işte nasıl video çekilir videosunda da arkadaşlar buradan bakın buraya attıktan sonra sürüklüyorsunuz ve buraya getiriyordunuz, unutmamışsınızdır umarım. Sonra bunu bir deneyin arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra bir deneyin. Ee, sonuna kadar bir deneyin. Tamam mı? Ee, böyle bitiyor işte, gidiyor. Tamam. Bu tamam. Şimdi bunun üstüne sesinin olması için üstüne ses geliyor arkadaşlar. Yani müziği geliyor. Bu da burada duracak arkadaşlar. Ve şimdi dinleyin. Tamam, hepsi tamam. Şimdi arkadaşlar şurası çok önemli bakın. Intro burada bitiyor bak. Bak mesela dur bir saniye. Geri al biraz. Heh. Intro burada bitti ya, bakın şu sarı çizginin olduğu yerde bitti ya. Bu müzik burada sonunda devam ediyor. Bunu şuraya küçülterek getiriyorsunuz ve tekrar yapıyorsunuz arkadaşlar, deniyorsunuz. Bir sorun var mı, sıkıntı var mı diye. Tamam. İşte hiçbir sıkıntı yok değil mi şu an? Şimdi e, atıyorum kanalınız bir kanalınızın ismini nasıl orada çıkacağınızı göstereceğim. Mesela şimdi oynatın videoyu. Bakın.
Bakın şu dairenin mesela döndüğü yer var ya. Bak dönüyor dönüyor. Tam şarkının başlayacağı yerde arkadaşlar isminizin çıkması lazım bakın. Şuradan oynatabilirsiniz. Heh, mesela şuradan devam ettireceğim. Mesela burada ismi yazdırın, tamam mı? Tam şu yerde isminizi yazmanız lazım. Onları nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şu altta klipinin olduğu yerlerde böyle değişik şeyler var. Audio, ses falan. Buradan Clouds'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Sonra şu en alttaki sağ en alttaki yere basıp şuradan text yerine basıyorsunuz ve size bir text oluşturuyor videoda durdurduğunuz yerin. Bu testi de mesela şuraya ben kendi kanalımın adını yazacağım tabii ki. Kabus Gaming T R yazacaksınız arkadaşlar. Ya sizin kanalınız neyse onu yazacaksınız. Neyse işte. Sonra arkadaşlar mesela bunu büyüttünüz mü bu yazı büyümez. Bunu şu şekil kopyalayacak, yani böyle kopyalamayacaksınız. Böyle alacaksınız. Sonra büyüteceksiniz. Mesela yirmi altı yapalım ya da biraz daha büyütebiliriz. Neyse. Sonra burada renkler var. Ee, kırmızı yapalım. Kırmızı daha açık görünüyor. Benim sevdiğim renktir zaten kırmızı da arkadaşlar. İşte ondan sonra şuraya basarak da arkadaşlar şeyinizi, yazı tipinizi belirleyebilirsiniz. Ne yapalım? Bu nasıl bir şey? Kötü bu lan. Hmm, mesela bunlar kötü ya. Güzel yok mu hiç ya? Böyle kalın böyle yazı. Her neyse arkadaşlar. Ee, neyse siz onu ayarlarsınız hangi şey yapacağınızı. Ben biraz daha bunu güzel bir şey. Şu. Ben bak bak neden olmadı? Çünkü şurası kötü. Burayı yapmamıştık. Neyse tamam, bak bu güzel. İşte neyse arkadaşlar, şimdi bu isminiz burada var, tamam mı? E şimdi görünüyor isminiz. Şimdi geri alıp oynatalım bakalım bir. Evet, dinleyin. Ha, izleyin yani. Şimdi bakın. Şurada bir hata olmuş. Görüyorsunuz. Bekleyin. Şarkı başlamadan önce çıkıyor yazı, gördüğünüz gibi bakın. Bak bunun tam şarkı başladığında, yani bak şarkının dırınt dediği yerde <laughs> dırınt dediği dırınt işte o şarkının başladığı yerde arkadaşlar şu text yazısı var ya, onu şu sarı çizgi olan hepsini aynı yere koyacaksınız ve dur şuraya koyacaksınız ve başa alıp tekrar yapacaksınız arkadaşlar. Tekrar izliyoruz. Gördüğünüz gibi çok süper bir intro oldu. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bak bu da önemli. En sonunda bittiği yerde yazı devam ediyor. Bunu yapmanız için de arkadaşlar o bittiği audio'nun ve render'ın bittiği yerdeki yere sarı çizgi yani çıkmasını sağlayacaksınız. Sonra text'i böyle küçülteceksiniz ve intronuz olmuş olacak arkadaşlar. Tekrar yapalım.
Evet, çok güzel bir intro oldu gerçekten, ben beğeniyorum. İsmini mesela şöyle de yapabilirsiniz. Ee, nasıl? Heh. Şöyle yan döndürüp de yapabilirsiniz. Nasıl beğeniyorsunuz arkadaşlar? Mesela onu ben biraz daha şöyle alıp büyütmek istiyorum. Şöyle. Şöyle. Kötü olacaktır ama sizin mesela benim kanal hayvan gibi uzun ismi var. Onun için böyle yaptım. Hiç sıkıntı değil. Siz nasıl yapmak istiyorsunuz? Sadece ben o döndürme yerini göstermek istedim arkadaşlar. Bakın. Böyle güzel bir intronuz oluyor. Ama ben bu yazıyı bok ettim. Bunu sabitleyelim şöyle. Yani siz istediğinizde döndürebiliyorsunuz. Buradan döndürüyorsunuz. Neyse, bu böyle bir intro. Anlamışsınızdır umarım. Ee, böyle değiş yani böyle e, ders videoları da gelecek arkadaşlar. Hangi şeyi anlamadıysanız alttan yazabilirsiniz arkadaşlar. Tüm programları kullanmayı biliyorum. Ha, bir de önemli yer vardı. Burada her zaman H D kalitesi yapmak istiyorsanız arkadaşlar bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi p yapacaksınız arkadaşlar ve oka basacaksınız. Sonra renderlamayı tekrar anlatacağım. Şimdi yani ee, Produce and Share and Share Produce and Share diyorsunuz arkadaşlar. Burada dört yüz seksen p diyor. Ama siz yedi yüz yirmi p yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. yedi yüz yirmi p'ye tıklıyorsunuz. Ama öncelikle arkadaşlar bunu bu şekilde yapmamışsanız yedi yüz yirmi p yapsanız bile atıyorum bu. Nerede atıyorum? Ha, dört yüz seksen p arkadaşlar bu mesela. Tam dört yüz seksen elli dörtte seksen, yani dört yüz seksen p'ye. Burada yedi yüz yirmi p'yi ayarladınız ya. Bu video dört yüz seksen p'ye çıkar yani. yedi yüz yirmi p'ye çıkma, çıkmaz arkadaşlar. O yüzden bunu bin iki yüz nereden? Ha, bin iki yüz seksene bin iki, yani yedi yüz yirmi yapacaksınız, o da yedi yüz yirmi p H D olacak arkadaşlar. Sonra da e, buradan yedi yüz yirmi p'ye işaretlediniz mi? Buraya da ne yazacaksınız? E, intro yazın mesela. Yani ne koymak istiyorsunuz, nerede yapmasını istiyorsunuz ve yapıyorsunuz. Ben niye render başlattım? Neyse hemen başlıyor. Bir de videomuza bakalım. Hayret lan, çok hızlı render yapıp videomuz kaydediliyor mu? Güzel, sekiz dakika. Evet işte arkadaşlar, yani intro yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Değişik template'lerde de böyle şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Onları da söyleyeyim ben size. Bakın burada böyle bir videomuz çıktı. Şimdi bunu bir açalım, izleyelim. Sesi niye çıkmamış? Ha lan. Bu bu değil, pardon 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 pardon. Çok özür dilerim. O yüklenecek videolara geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben de ne oluyor diyorum. Heh, şimdi oldu. Baştan alayım ben sizin için.
Yani işte bu kadar basit. Atıyorum sizin kanalınız ee, ne olabilir? Ahmet M C falan, herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ha, bu arada arkadaşlar e, Survival Games'e devam edeceğim arkadaşlar. Bir anlık sinirlenmiştim ama devam etmek istiyorum artık, yani özledim bayağı. Neyse arkadaşlar, sizlerle bir Cantasia Studio sekiz veya intro videosunda sona geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız aşağıda, onları da tıklayarak e, bakabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.